Herkes oynayacak çuval yarışını. Herkes oynayacak. Orta alanı açalım. Orta alanı böyle açalım. Herkes rakibini seçiyor, yanıma geliyor. Rakibini seçiyor, yanıma geliyor. Buraya sıra oluyor. Rakibiyle beraber. Rakibiyle beraber sıra oluyor. Kankasıyla, rakibiyle beraber sıra oluyor buraya. Yarışmak isteyenler rakibini seçiyor ve sıraya geçiyor. Herkesin kankası yanında mı? Bakayım. Kanka, kanka, kanka. Kanka mısınız? Siz kanka mısınız? Siz tamam bir, yok üç olmuyor, iki. İki olmak zorunda. İki, bravo, kontrol, kontrol, kontrol. Senin kankan kim? Beraber misiniz? Tamam. Kanka, kanka. Arkadaşlar 3 adım daha geriye gidebilir miyiz? 3 adım daha geriye. Hep beraber 3 adım geriye.
Başıma neler geldi Ah başıma neler geldi vaya.
Arkadaşlar geriye 3 adım daha.
Şamama da
Geriye arkadaşlar, biraz daha lütfen geriye.
Şamama da küçük hanım şamama. Tamam, tamam, her gün gider sinemaya hamama. Her gün gider sinemaya hamama.
Kanka giyiyor.
Çuvalları giyen arkadaşlarımız zıplayarak geliyor. Burada dubalarımız var. Dubaların etrafından dönüyoruz. Biraz yorucu. Dönüyoruz. Tekrardan en başa giden arkadaşımız birinci oluyor. Anlaştık mı? Hazır mısınız? Üçten geriye doğru sizler için sayacağım. Biraz yakınlaştırayım. Yorulmayın. 3, 2, hazır, başla. En çok zıplayan kazanacak. Kankalar yarışıyor. Kankalar yarışıyor. Döndük. Bravo sizlere. Zıpla, zıpla, zıpla. Birinci belli oldu. İkinci de 3. Kocaman alkışlar geliyor. Bravo sizlere. Çuvalları çıkardık. Diğer yarışmacı arkadaşlarımız giyecek. Başlamadı, başlamadı. Niye geldin? Merhaba.
Merhaba.
Heyecanlandın mı?
Herhalde.
Başlamadık ama. Şimdi zıplayarak tekrar yerine gidebilirsin. Tamam, çıkartıp da gidebilirsin. Hazır mıyız? 3, 2, hazır. Başlamadı, başlamadı. Hazır, başla. Kankalar yarışıyor. O nasıl zıplıyor öyle tavşan gibi hızlı hızlı. Birinci belli oldu, ikinci de geldi. Üçüncü kim olacak? Zıpla zıpla zıpla. Aynı anda geldiler. Alkışlıyoruz arkadaşlarımızı. Bravo. Sıradaki arkadaşlarımız giyiyor çuvalı. Zorlaştıralım mı biraz daha? İyi mi böyle? Tamam. 3, 2, hazır, başla. Döndük, döndük dubaların etrafından. Hangi kanka birinci olacak? Birinci takım geldi. İkinci takımı da bekliyoruz. Beklenmedik bir performans çıktı ortaya. Bravo sana. Alkışlar geliyor sizlere. Çuvallarımızı giyiyoruz. Bu eli hızlı bir şekilde geçtikten sonra parkurumuz zorlaşacak arkadaşlar. Daha zor olacak. Bu yarışmalar ısınma henüz başlamadı. Hazır mıyız? 3, 2, hazır, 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 hazır.
Hazır. Başla. Düştü, tosladı, trafik kazası. Arkasından o da geldi, zincirleme kaza oldu. Döndük. Zıpla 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 zıpla. Bravo. Düşecek, düştü. O da tosladı. Yorulan düşüyor. Düştü, yine düştü. Yine de parkuru tamamladı. Sıra bu kankalarla yine düştü. Zıpla zıpla. Alkışlar geliyor arkadaşlarımıza. Sıradaki arkadaşlarımız çuvallarını giyiyorlar. Evet, hazır mıyız? 3, 2, 1, başla! En sevdiğim oyun havası. Biraz sesi yükseltelim, hep beraber oynayalım. Harikasınız. Hoppa! Hayır bakalım.
Geliyor, geliyor. Uçuş moduna.
Bravo sizlere. Değiştiriyoruz hemen. Parkurumuz bu elden sonra zorlaşacak. Daha zor olacak. 3, 2, 1, başla.
İğneler batmaz. Yar bensiz yatmaz
Tosladı. Kaza oldu. Aa, sürüne sürüne bir de o da son anda düştü. Alkışlar geliyor. Harika yarıştınız. Bravo. Sıradaki arkadaşlarımız çuvallarını giyiyorlar. Oo, prensesler yarışıyor. Kraliçe tacı için yarışacaklar. Kim kazanırsa kraliçe tacını alacak. Aha, orada varmış bir tane, pardon. 3, 2, hazır, başla. Bol bol trafik kazası oluyor. Zıplayamıyor. Evet, çok güzel zıplıyorsun. Bravo. Koş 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 koş. Tek kral sensin, koş. Parkuru tamamlayabilecek mi? Alkışlar geliyor yarışmacı arkadaşlarımıza. Sıradaki arkadaşlarımız çuvallarını giyiyor.
Evet, hazır mıyız? Evet, başa geldikten sonra parkurumuz değişecek. Zorlaşacak arkadaşlar. Yumurta taşıyacağız. 3, 2, senin kankan nerede? Arkaya saklanmış. Gelsene kız. Hazır. Başla. Zıpla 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 zıpla. Wow, ne güzel zıplıyorsunuz siz öyle. <laughs> Gülmekten zıplayamıyorlar ki. Çantayı da bırakmamış. İçinde para mı var ne? Başa döndüğü anda söyleyin arkadaşlar. Parkuru zorlaştıracağım. Yarışmayan arkadaşlar bir el kaldırabilir mi? Göreyim. Wow. Beşinci elden sonra parkur değişecek arkadaşlar. 3, 2, hazır, başla.
Prensesimiz ikinci oldu. Alkışlar geliyor arkadaşlarımıza.
Fenerbahçe diyorsan hep ikinci.
Evet. Zorlaştıralım mı? Hazır mıyız? Zorlaştıralım diyenler alkış yapsın. Zorlaştırmayalım diyenler alkışlasın. O zaman zorlaşıyor. Bu elden sonra tamam. 2-2 yarışmamız gerekiyor bu elden sonra. 4 kişi yarışamıyoruz. 3, 2, başla. Birinci belli oldu. İkinci de geldi. Alkışlar geliyor. Teşekkürler. Şimdi arkadaşlar 4 kişi giymiyoruz. 2 kişi giyiyoruz. 2 yapacağız. 2. 2 yapacağız. Bu taraf buranın arkasına geçebilir mi arkadaşlar? Parkur zorlanıyor çünkü. Bu arkadaşlarımızın arkasına geçiyor.
Hemen yana kay yana.
4 mü giydik? Tamam. Bu son. 2-2 yarışacağız. Kankalarımızı alacağız. 3, 2, hazır, başla, başla, zıpla. Bravo. Çuvalları çıkarttık. Sadece 2 kişi giyiyor. Sadece 2 kişi.
Anne Selim'in çantası.
Evet, parkurumuz çok zorlandı arkadaşlar. Zorlaştı.